6 Şubat 2023'te yaşanan Kahramanmaraş merkezli depremin ikinci yıl dönümünde Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül duygusal bir mesaj yayımladı. O kara günün acısını hala yüreklerinde hissettiklerini belirten Başkan Gül, depremde hayatını kaybeden vatandaşları rahmetle anarken yaraların sarılması ve gelecekte benzer felaketlerin önüne geçilmesi için çalışmaların kararlılıkla süreceğini vurguladı. Başkan Gül basın açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Kıymetli hemşerilerim, 6 Şubat 2023'te yaşadığımız büyük felaketin ikinci yıl dönümündeyiz. O kara günde yüreklerimiz tarifi imkansız bir acıyla sarsıldı. Şehirlerimiz enkaza döndü. Binlerce canımızı toprağa verdik. Aradan geçen 2 yıla rağmen o sabahın hüznü hala yüreğimizde, kaybettiğimiz canlarımızın hatırası ise aklımızdadır. Depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımızı rahmetle anıyor, geride kalan ailelerine sabır diliyorum. Yaralılarımızın acısını paylaşıyor, o günün tanığı olan her bir insanımızın yaşadığı travmayı yürekten hissediyoruz. Bu büyük felaket bizlere bir kez daha dayanışmanın, birlik ve beraberliğin ne kadar kıymetli olduğunu gösterdi. Devletimiz, milletimiz ve tüm yardımseverler zor zamanlarda nasıl kenetlendiğimizi, nasıl yaralarımızı birlikte sardığımızı tüm dünyaya gösterdi. Ancak unutmamalıyız ki depremin yaralarını sarmak sadece binaları yeniden inşa etmekle bitmez, kaybettiklerimizi yaşatmak, onların anısını yaşamak ve yaşatmak da bizim en büyük sorumluluğumuzdur. Bu sebeple şehrimizi daha dirençli hale getirmek, gelecekte benzer acıları bir daha yaşamamak adına üzerimize düşen her görevi yerine getirmeye devam edeceğiz. Deprem gerçeğini unutmayacak, unutturmayacak ve yaşadığımız bu acıdan ders çıkararak daha güvenli bir gelecek inşa etmek için var gücümüzle çalışacağız. 6 Şubat depreminde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyor, aziz milletimize başsağlığı ve sabır, tedavisi devam eden tüm vatandaşlarımıza acil şifalar temenni ediyorum. Rabbim bizleri bir daha böyle felaketlerle sınamasın ifadelerini kullandı.